Abla babam çıktı mı?
Ne oldu Dönüş?
Baba! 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 Baba bir konuşabilir miyiz?
Hı.
Ben senden Serdar adına özür dilemek istiyorum.
Serdar niye dilemiyor? Onun dili yok mu?
Baba ne olur. Daha fazla büyümesin bu konu.
Kızım ben büyütmek istemiyorum. Serdar gelip özür dileyecek benden. Senin özrünü kabul etmiyorum.
Babacığım yapma. Ne olursun.
Ben bir şey yapmıyorum Dönüş. Kim hata yaptıysa gereğini de yapacak. Hadi şimdi eve git. Hadi.
Bana bir kahve lütfen.
Peki efendim.
Çok şükür ki bu hayatta iyi insanlar da varmış.
Anlayamadım.
Oğlumu almaya geldim. Karar yazısını bekliyoruz. Akşama doğru buradan gitmiş oluruz. Artık ona eziyet edemeyeceksiniz.
Eziyet ha. Eziyetimden kurtardınız öyle mi?
Evet. Hala burada göreve devam ediyorsanız bu Sadık Bey'in sayesinde. Ona söz verdiğim için sizi şikayet etmeyeceğim. Yoksa bana kalsa buradan çoktan sürülmüştünüz.
Hanımefendi, cehenneme giden yol iyi niyet taşlarıyla döşenmiştir diye bir söz vardır, bilir misiniz? Sadık amca şu anda o taşları kendi elleriyle döşüyor. Siz de bir anne olarak evladınıza yapabileceğiniz en büyük kötülüğü yaptınız. Umarım bunu anladığınızda çok geç olmaz.
Kahveniz hazır hanımefendi.
Hanımefendinin kahvesini benim odama yazın.
Peki hocam.
Ha. Bu arada içinize dert olmasın. İstediğiniz zaman, istediğiniz yere şikayet edebilirsiniz beni.
Babacığım bana daha fazla koy. Ben en güçlüsü olacağım. Babacığım bak ben planımı bitirdim. En güçlü ben oldum.
Aferin benim kızlarıma.
Benim oğlum da çok güçlü olacak şimdi. Efe'cim hadi bitir ağzındakini. İki saattir aynı lokmayı çiğniyorsun oğlum.
Ya ama ben size dedim, yemekten önce çocuklara tatlı vermeyin dedim. Bak iştahları kapandı. Rüçhan Hanım, biraz daha yemek koyayım mı?
Yok, kafi. Ellerinize sağlık. Sağ olun.
Afiyet olsun.
Abi o çocuğun işi ne oldu? Saldılar mı onu?
İşlemleri başladı ama ne zaman çıkar bilinmez tabii.
Dönüş. Sen niye bir şey yemedin yavrum?
Canım istemiyor hala.
Ben senin sıkıntını biliyorum ama.
Afiyet olsun.
Allah Allah. Ne oldu şimdi ayol?
Ay gene bir şey olmuş.
Dönüş. Yapma böyle kızım.
Ne yapmayayım baba?
Kızım, Serdar'ın özrünü kabul etmediğim için şimdi bana kapris yapıyorsun.
Kapris falan yapmıyorum baba. Serdar haklı çıktı. Ona sinirlerim bozuk.
Ne demek bu?
Bugün Serdar'ın yanına gittim. Uzay taburcu oluyordu. Annesi çıkarıyordu. Onlarla karşılaştık.
Konuştun mu?
O yanımıza geldi, konuştu. Serdar'ın damarına basarak buradan ayrılmayacağını, İstanbul'a gitmeyeceğini söyledi.
Olur mu öyle şey canım? Müjgan Hanım bana söz verdi. Yoksa ben niye kabul edeyim? Niye dilekçemi geri çekeyim?
Vallahi babacığım, anne oğul seni kandırmışlar. Verdikleri bütün vaatler şikayeti geri aldırmak içinmiş. Hiçbir yere gitmiyorlar. Her şey yalanmış.
Şimdi birer kahve içeriz, sonra da gider valizlerimizi yaparız. Yarın sabah uçağımız var biliyorsun.
Hı hı.
Sadık Bey,
Müjgan Hanım, duyduklarım doğru mu?
anlamadım, ne duydunuz ki?
Dönüş Serdar'la birlikteyken bugün hastanede Uzay'la karşılaşmışlar. Neymiş efendim, İstanbul'a gitmeyecekmiş de burada kalacakmış.
Yok öyle bir şey Sadık Bey. Ha, Uzay onları öyle görünce şaka yapmak istedi. Ben sözümün arkasındayım, siz hiç merak etmeyin. Biz yarın sabah gidiyoruz Ayvalık'tan.
Tamam, tamam. Ee, dönüş birden öyle söyleyince şaşırdım. O yüzden aradım. Kusura bakmayın lütfen. Şimdiden iyi yolculuklar.
Sağ olun, iyi akşamlar.
Ne o? Birilerini hayal kırıklığına uğrattık galiba.
Ay söz verdik adama. Gideceğiz dedik. O da merak etmiş, aradı işte.
Sen niye söz veriyorsun ki bu insanlara?
E sen bana söz vermedin mi? Şikayetini geri alsın gideceğiz demedin mi?
Anne ben seninle konuştum. Sana söz verdim. Şikayeti geri çektir diye onlara değil. Sözümü de tutacağım. Gerçekten. Ama zamanı gelince. Şimdi değil. Şimdi bir yere gitmiyorum.
Oğlum ne olur yapma böyle. Yani konuştuk seninle, karar verdik. Bak İstanbul'da doktorun da hazır. Şartlı tahliye edildin sen. Kanın sürekli kontrol edilecek. Ne olur yeniden başa dönmeyelim.
Anne ben hiçbir yere gitmiyorum. Tamam mı? Daha işim var Ayvalık'ta. Tahlillerimi de burada yapabilirler. Ha ben de polise giderim. Tamam mı? Her gün imza veririm gerekiyorsa. Ya eğer derdim buysa.
Uzay yeter. Yeter artık, saçmalamayı bırak. Rezil ettin beni insanlara. Söz verdin, yalvardın bana. Yarın sabah buradan gidiyoruz.
Hayır. Hayır. Hiçbir yere gitmiyoruz.
Uzay. Uzay.
Sadık Bey, ilacımı içecektim de su kalmamış.
Ha tabii, buyurun.
Sağ olun. Böyle kendinizi buraya kapatmışsınız, bir rahatsızlık vermedik umarım.
Estağfurullah, olur mu öyle şey? Müjgan Hanım'ın oğlu Uzay'la bazı sorunlar yaşadık biliyorsunuz. Biz şikayetimizi geri çektik. Onlar gidebilsin diye. İşte tedavisine İstanbul'da devam edilecekti, sevk oldu. Onları konuşuyorduk Müjgan Hanım'la da.
Hmm, şu mesele. Vallahi tedavisi yapılmadan taburcu edilmiş. Umarım doğru karar vermişsinizdir. Yani ben Müjgan'ı çok severim ama söz konusu oğlu olunca biraz duygusal kararlar veriyor.
Ay ay ay. Ay. Kekim yanmadı inşallah. Hah.
Hadi abi, Rüçhan Hanım. Kek dağıtacağım şimdi. Vallahi çocuklar başına bir üşüşürse bir lokma bulamazsınız. Hadi Rüçhan Hanım.
Saat Hanım, rica etsem bana buraya bir dilim bırakır mısınız? Ben sonra çayla içeyim.
Aa, çocuklar kafanızı şişirdi değil mi? O yüzden buraya kaçtınız.
Ha işte biraz öyle.
Heh. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.